Herkese iyi sabahlar. Işığı açmadım, üşeniyorum. Şimdi bu Sedat Peker'in iddialarından sonra sorgulayacak savcı aranıyor cümlesini gördüm bir YouTube kanalında. Siz de eğer arıyorsanız, bekliyorsanız daha çok beklersiniz. Maalesef üzücü bir şey ama gerçek böyle. Çünkü 17 Aralık'ta o savcılar operasyonu yaptı. Kimisi hapse atıldı, kimisi Türkiye'yi terk edip mülteci durumuna düştü. Ve o dönemde o savcılara sahip çıkmayan, hala da öyle 17 ve 25'in rantını yiyen muhalefet o savcılara sahip çıkmıyorsa, hala yürekli bir savcı arıyoruz dese bu gerzekliktir. Çünkü o tren kaçtı, o fırsat kaçtı. Daha çok beklersiniz. Üzülerek söylüyorum, gerçek bu. Çünkü akıl almaz iddialar, eroin, tecavüz olayı, cinayet. Bir muhalif tweet'e hemen savcılar harekete geçiyor. Ya bırak muhalif tweet'e, bir retweet'e, bir beğeniye, ben biliyorum bana söylendi. Beğeni yaptığından dolayı şu an mahkemesi olan insan var benim arkadaş listemde. Hala işte o yürekli savcılar Silivri'de. Mış gibi yapan muhalefet. Geçin bu işleri. Tatlı su muhalefeti. Adamsanız, cinsiyetçi bir şey değil bu. Cümle değil yani bu. Delikanlıysanız, yürekliyseniz, mertseniz gider o savcılara sahip çıkarsınız. FETÖ METÖ şu hikayeleri bırakın. Bunu burada dinleyecek arkadaşlar, Instagram'da dinleyecek arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olun, takip edin. Desteklerinizi bekliyorum ki belki bu sayede gerçeklere uyanan insanlar olur. Kendi rantım değil, kendi reklamım değil. Ben hiçim yani. Ama desteğinize ihtiyacım var. Lütfen destek verin.